Bilinç dışı zihin öğretti bize bunu. Kolektif bilinç dışı öğretti bize bunu. Onun için o kadar organik, o kadar doğal ki. Yine onun için de o kadar değerli zaten. Çok değerli. Çünkü o öğretti bunu. O öğretti. Tam yeri ve zamanında içsel zihin bize bunu öğretti. Kolektif bilinç dışı zihin bize bunu öğretti. Kolektif bilinç dışı zihin demek insanlığın kara kutusu demek. İnsanlığın, şöyle düşünün arkadaşlar, kolektif bilinç dışı zihin ne demek? Somutlaştırarak anlatayım. Mesela diyelim ki çok uzaklarda bir gezegen bulundu ve yaşam olabilir uzayda. Her şey müsait. O gezegene diyelim ki bir araç göndereceğiz. Ama insan gidemez. İnsanın ömrü yetmez çünkü o gezegene gitmeye. Ama robot gidebilir. Roketi dolduruyoruz, dolduruyoruz, dolduruyoruz. Oraya bir şeyler göndereceğiz. Ve teknoloji çok gelişmiş o zaman. Mesela tüm insanlığın yeryüzünde üretebildiği tüm bilgileri depolayabildiğimiz bir hard disk olduğunu düşünün. Hadi şu hard disk değil ama aslında mousepad ama hard disk gibi düşünün siz. İmgelem gücünüzü kullanarak. İnsanlığın üretebildiği tüm bilgileri o hard diske depolayabildiğinizi düşünün. Ve uzaya göndereceksiniz. Öbür gezegene göndereceksiniz. Yaşam ihtimali olan çok uzaklardaki bir gezegene bu bilgiyi taşıyabilirsiniz. Ama bu bilgi tüm insanlığın tüm bilgilerini içeriyor. Tüm insanlığın tüm bilgileri burada. Ne kadar değerli bir hard disk olur değil mi? İşte kolektif bilinç dışı o. O hard disk. O kadar değerli. Ve biz oradan çekebilme şansımız var. Oradan download edebiliyoruz. O yüzden imge terapi hiçbir zaman sıradan bir şey değildir. Oradan download etme yetkisine kaç kişi sahip? Kaç kişi sahip oradan download edebilme lüksüne kaç kişi sahip? O yüzden bu iş sadece bir terapi tedavi değildir. İnsanlığın en kadim sırlarına ulaşabilme yetkisidir bu. Yani insanlığın en kadim sırlarına ulaşabilmek için gereken şifre sizde var. Evet, gereken şifre sizde var.